Herkese iyi günler diliyorum. Borsanın son gününde gün içi Tukaş hisse analiziyle karşınızdayız. Hisse fiyatlamasında arkadaşlar teknik olarak baktığımızda büyük bir çanak katlama eğilimi içerisine girdiğini ve çanak katlama hedefiyle birlikte yukarı doğru giderken aylık R1 seviyesinde bir dirençle karşılaşıp 11.39'dan gelen kar satışlarıyla birlikte bizim sürekli ifade ettiğimiz klasik olarak aylık pivot değeri olan 8.96'ya kadar geri çekilmiş, hatta onay bölgesine inmiş. Altta bakın şu bölgedeki 8.29 8.30 bölgesinde bulunan çanak onayına kadar geri çekilen hisse buradan verdiği tepkiyle güçlü olarak tekrar 8.96 seviyesine dönmüş. Elinde olan arkadaşlar için 8.96'nın kritik bir destek noktası olduğunu ifade edebiliriz. Hissenin galiba brüt takasa girme gibi bir mevzusu da olmuş. Eğer brüt takastaysa tabii ki hisseyi al-sat yapma konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz ama elinde olan arkadaşlar için aylık pivot değerinin kritik destek seviyesi olarak takip edilmesi doğru bir yöntem olarak karşımıza çıkacaktır. Teknik açıdan yine klasik olarak 9.05 desteğini görüyorum. Bunun üzerinde günlük kapanışlar yaptığı sürece hisse fiyatlaması tekrar aylık R1 seviyesindeki direnç bölgesi olan 11.39 seviyesine gitme eğilimini gösterebilir. Eğer bu noktanın altına tekrar geçerse, yani 8.96 ve alt bölümde bulunan 8.33 yatay desteğini kırıp alt bölge çalışması yapacak olursa günlük MA55 seviyemiz 6.77'de. Buralara kadar sarkmalar gerçekleşebilir. Hisse fiyatlamasında çünkü gerçekten çok güçlü bir trend yakalanmış. Trendi şöyle baktığımızda hisse fiyatlamasında en son kalktığı noktadaki fiyat değeri 4.03'müş. Hisse 11.39, hatta teknik olarak en büyük zirve bölgesi rakamına da baktığımızda 11.80'leri görmüş. 3 kat giden bir hissenin geri çekilme eğilimindeki son dinlenme noktasını tespit etmek biraz zor olur ama dediğim gibi şu an için en kritik destek bölgesi olarak karşımıza çıkan değerleme fiyatı 8.96. Burayı yukarıya doğru tekrar atar da 11.80 üzerine bir çalışma yaparsa bu noktadan sonra bir 3 liralık alan daha oluşturmuş olur ki bu noktada yine teknik açıdan 15'li fiyatlara gider. Şimdi az önce bahsetmiş olduğumuz videonun başında çanak katlama formasyonu ve onay çalışması diye adlandırdığımız bölgenin aslında bir çanak katlama hedefinde buraya çizmek gerekir. Artık teknik açıdan hareket çünkü bir üst kanal bandına yeni bir fiyatlama alanına açılmış durumda. Bu fiyatlama alanında giderken de eğer devamı gelecekse bu noktanın da hedef bölgesini hemen ekranda şu anda izlediğiniz gibi belirliyoruz.
Hemen şuradan bir yatay ışında attığımızda formasyonun orta uzun vade diyebileceğimiz bir bölgeyle zaman aralığıyla üst bölgedeki zirve noktası, yani çanak katlama hedefini 21 lira olarak görüyoruz. Bu noktada hisse fiyatının dediğim gibi destek ve dirençlerini yakın takip ederek hisse fiyatlamasına sizler de eşlik edebilir, al satlarına katılabilirsiniz. Ama dediğim gibi şu an hisse geri çekilme bölgesinde tekrardan daha kısa periyotta bir düşen kırılımı yapmasını beklemek daha mantıklı ve makul olacaktır. 4 saatlik grafiklerde de gördüğünüz gibi EMA55 desteğine bir iğne atıp geri dönmüş. Bu noktadan sonra hisse fiyatının yeni bir tepe yapıp yapamayacağı oldukça önemli olacaktır. Yani şu bölgedeki az önce ifade ettiğimiz 11.80'lerdeki tepe bölgesini, zirve bölgesini geçip geçemeyeceğini takip etmek gerekir. Eğer geçemezse bu bölgede hisse fiyatlaması teknik açıdan bir mal dağıtım bölgesine girmiş olur. RSI ve momentuma baktığımızda negatif bölgeye geçmiş olduklarını görüyorum. RSI ve momentum 50'nin altında hisse fiyatlamasındaki satış baskısının artmasına neden olabilir. Yine kritik olarak aynı rakamları tekrarlamış olabilirim ama kusura bakmayın. Maalesef görüntü o şekilde. Yani 8.59 yakın destek, altında 8.33. Bu bölgeler kırılmamalı. Eğer kırılırsa alt bölgedeki bahsettiğimiz alanlara çekilebilir. Aylık pivot destek seviyelerine inmeye çalışabilir. Yine saatlik periyotta hisse fiyatlamasını teknik açıdan her zaman ifade ediyorum arkadaşlar. Ne yapıyor? EMA 55 seviyesinin altındaki kapanışlarda hissede bir geri çekilme olma ihtimalini büyük görüyoruz. Ben bu noktada klasik olarak bir klasik ABC hareketleri olma ihtimalini daha yüksek görüyorum. Yani buradaki hareket zirve bölgesinden gelip onay bölgesine indi. Eğer ikili tepe direncine kadar gidemeden tekrar geri dönerse bir ters bayrak, ters filama hareketiyle birlikte tekrardan alt bölgeye kadar sarkmalar gözükebilir. Filamanın boyu kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz ki o da yaklaşık olarak baktığımızda 3 liralık bir hareket alanı bize verir. Hani bu orta bölgelerden <laughs> hisse fiyatı 10.50'lerden falan tekrar 3 liralık bir darbe yerse diyelim 7'li fiyatlara doğru bir geri dönüş yaşayabilir. Bu noktaları dikkat ederek takip etmek de herkes için faydalı olacaktır diye ifade ederek videomuzu sonlandıralım. Herkese bol kazançlı günler diliyoruz. Hoşça kalın.